Karşılaşmanın hakemi Ali Artun Özdemir kalecilerden işaretini aldı. İlk düdüğünü çaldı. Güzel bir maç istiyoruz. İyi bir mücadele olsun istiyoruz ve iki takıma da başarılar diliyoruz değerli futbol severler. GÖLCÜKSPOR şimdi sol içten tehlikeli gelmek isteyecek. Batınay. Burak Toker Soyan'la bir şut düşüncesi yerden. Murat Günal. Ceza sahasına doğru bir orta, bir kafa üstten dışarıya. Furkan Şahin, Oktay Pop üçer, Abdülkadir Kaba ise 2 gol GÖLCÜKSPOR adına. Sağ kanattan gelişiyor Silivrispor ata. Orta geldi yakın kale, bir kafa, top yandan dışarıya. Tayfur Emre Yılmaz iyi koşu yaptı oraya Tayfur ve ligdeki 13. golüne yaklaştı. Burak Toker atağa destek veren İbrahim Ethem Sevinç. İbrahim yaptı ortasını penaltı noktasına doğru bir kafa. Kaleci Murat Günal iyi bir pozisyondu. Bir top daha geldi. İşte o bölgeyi de uzun toplarla geçmek istiyor Gölcük ekibi. Ceza sahası içerisinde bir tehlike olabilir. Son çizgi üstünde. Orta geldi içeriye, kalecinin müdahalesi. Murat Günal diyor Gölcük ekibinde. Oktay iyi noktaya doğru bir boşluk. Kaleciden döndü. Orada Akın dokundu topa. Murat üzerine geldi Murat'ın. 16 doğumlu file bekçisi topu kurtarmasını bildi. İkinci yarıda ilk düdük çaldı ve bir kez daha Nokta televizyon ekranlarından iki takıma da başarılar diliyoruz. Merkezde top kazanma mücadelesi iki takımdan da Fatih Gümüşel vurdu kafayı, indiği yerde Batınay kafayla arkadaşına verdi. Göğüs pasında Burak Toker topla buluştu. Sağ kanattan İbrahim Ethem atağa destek verdi. İbrahim yaptı ortasını, bir kafa dışarıya.
Özellikle Arif hızlı bir oyuncu. Orta sahada Mehmet dinamik bir oyuncu. Zaten şu an topla mesafe kat ediyor.
Mehmet kurtardı topu. Mehmet ceza sahasına yerden bir orta. Tayfur Emre. Tayfur Emre'den önce Akın girdi araya ama hocam ilk yarıda Mehmet, ikinci yarıda kaldığı yerden devam ediyor.
Evet, kritik bir müdahale yani. Evet.
Arif kaldı. Arif'in vuruşu barajdan sekti. Uzatıldı top ve uzak noktada Tayfur Emre'nin vuruşunda çok kritik bir müdahale geldi kaleci Mertcan Tunca'dan. Atağa devam edecek. Tayfur yine pozisyondaki isim, görüntüde Mertcan kritik bir kurtarışa imza attı 56. dakika. Harun Akel. Harun. Harun. Harun top hala kendisinde. Sol ayak. Tayfur Emre gördü çerçeveyi. Tayfun vurdu. Tayfur vurdu dışarıya. Veysel'den açıldı. Oktay içeriye doğru doldurdu. Bir elle oynama itirazları var Mehmet Aydın'dan ama itirazlar bayağı arttı. Özellikle kenar kulübesine Cevdet Nail Sancaklı dördüncü hakeme doğru yüklendiler. Ekranlara getirelim pozisyonu. Kritik bir andı bu. Oktay içeriye.
Evet, pozisyon bu. Pozisyon bu. Az önce oyuna giren Tolga Arslan topu taşıdı. Tolga son çizgiye doğru girdi. Tolga karşı karşıya. Tolga çok rahat geldi orada. Kaleci Mertan Tunca dizleriyle kritik bir kurtarış yaptı. Ve karşılaşmanın da son düdüğünü çalıyor mücadelenin. 0-0 bittiğini de buradan duyuralım. GÖLCÜKSPOR için iyi olmadı bu skor. Kuşkusuz Silivrispor'a yaradı ve kalan haftalar için Gölcükspor'un direkt çıkma şansı da mucizelere kaldı.